Değerli arkadaşlar merhabalar. Çekişmeli konulara yine devam ediyoruz. Bugün e, ilginç bir konuya bakacağız. Aslında insanlar sık sık bize soruyor. İsa Mesih bir peygamber değil miydi? E, ve tabii ki bazı imanlılar diyor ki hayır hayır İsa Mesih peygamber değil, o Tanrı oğlu. Doğru. Evet, İsa Mesih e, bizim inancımıza göre Tanrı'nın oğludur ve bunu başka programlarda da anlatmışızdır. Yani ne anlamda Tanrı'nın oğlu olduğunu açıklıyoruz. Ama bu demek değil ki İsa Mesih peygamber değildi bu arada. Yani İsa Mesih aynı zamanda bir peygamber de e, olabilir. E, mesela e, İsa Mesih Yeruşalim'e girdiği zaman halk orada ayağa kalktı, onun gelişini kutladı ve şunu söylediler Matta yirmi birinci bölüm ve on birinci ayet. Kalabalıklar bu Celile'nin Nasıra kentinden Peygamber İsa'dır diye bağırdılar. İsa Mesih e, peygamber miydi değil miydi? Aslında e, birçok yerde İsa bu sözü de kullanır. Bir peygamber kendi memleketinde kabul görmez. Bunu kendisiyle ilgili olarak söyledi. Evet, İsa Mesih bir anlamda, bir bakıma bir peygamberdi. Ne anlamda? Öncelikle peygamberin ne olduğunu anlatmak lazım. Kutsal kitaba göre bir peygamber Tanrı'nın sözünü duyan, evet, Tanrı'yla gerçekten uyum içerisinde olan bir kimse. Eski Antlaşma'da pek çok peygambere rastlıyoruz ve ne görüyoruz? Onlar Tanrı'ya böyle bir yakınlık hissediyorlardı. Yani bir şekilde Tanrı'yla irtibat halindeydiler. Aynı zamanda Tanrı'dan duyduklarını aktaran bir kimsedir bu. E, Kutsal Kitap'ta bunun birçok örneği var. Evet, bir peygamber Tanrı'nın sözcüsüdür. Tanrı'nın ağzıdır. Bunu e, Musa ve Harun'la ilgili olarak okuyoruz. Musa aslında çekiniyordu Tanrı adına konuşmaya ve Rab diyor ki ben senin yanına Harun'u göndereceğim. Harun senin peygamberin olacak. Yani peygamberin olacak derken senin sözcün olacak. O senin adına konuşacak madem ki sen konuşmaya korkuyorsun. Aynı zamanda peygamber demek gören demektir. Samuel kitabında birçok defa buna rastlıyoruz. Gören ne anlamda? Tanrı'yı görebilen ve Tanrı'nın gördüklerini gören, e, yeri geldiğinde uzakları görebilen. Mesela peygamberlik etmek demek yeri geldiğinde gelecekle ilgili e, haberler getirmek ve bunu ancak Tanrı görür. Dolayısıyla bir insan Tanrı'yla böyle bir ilişkisi oldu mu, yakın böyle bir e, irtibatı oldu mu, Tanrı'nın e, sözünü duyar ve Tanrı'nın gördüklerini görür ve bunu da aktarır Tanrı'nın halkına. Mesih bunları yaptı mı? Elbette. Görebiliyoruz İsa Mesih birçok yerde, Yuhanna'da mesela okuyoruz. Defalarca İsa'ya e, gelip konuştuklarında İsa hep bunun altını çizerdi. Derdi ki mesela Yuhanna yedinci bölüm ve on altıncı ayet. Der ki benim öğretim benim değil, beni gönderenindir.
Yani hep Tanrı adına, babası adına konuştuğunu belirtir. sekizinci bölüm yirmi sekizinci ayet. Bu nedenle İsa şöyle dedi: İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu, kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız. Yani hep altını çizerdi İsa. Ben kendi başıma hareket etmiyorum. Tanrı bugüne kadar ne öğrettiyse ve bana neler gösterdiyse ben bunları aktarıyorum. Yeri geldiğinde mesela İsa peygamberlerin sözlerini asla reddetmedi. Ne dedi İsa Matta beşinci bölümde? Ben işte daha önce gelen peygamberlerin sözlerini geçersiz kılmaya gelmedim. Öyle sanmayın. Ben hepsini tek tek yerine getirmeye, doğrulamaya, tamamlamaya geldim diyor. Yani İsa Mesih bu anlamda kesinlikle bir peygamberlik vasfına sahiptir. Evet, böyle bir rol oynadığını görebiliyoruz. Ama İsa sadece bir peygamber değildi. Esas mesele bu. Kesinlikle İsa Mesih yeri geldiğinde Tanrı adına konuştu, peygamberlik etti ama daha da öteye gitti. Bir peygamberin yapmadığı şeyler yaptı. Mesela bunu yine Yuhanna kitabında görüyoruz. Dördüncü bölümde bir bayanla karşılaşıyor bir kuyunun başında ve kadından su istiyor. Kadın işte onunla konuşmaya başlıyor, şaşırıyor. Sen benimle niye konuşuyorsun? Ve İsa ona kendi hayatıyla ilgili bazı şeyler anlatınca kadın şaşırıyor. Diyor ki sen galiba bir, bir peygambersin. İsa ne diyor ona? Evet, bir bakıma doğru söylüyorsun. Ama ilerleyen ayetlerde bir peygamberden öte olduğunu gösteriyor. Kadın mesela şaşırıyor İsa'nın konuşmalarına ve diyor ki ya işte Mesih geldiğinde bize bütün bunları anlatacak. Yani sen belki böyle konuşuyorsun da. İsa diyor ki senin bahsettiğin, sözünü ettiğin Mesih benim diyor. İşte buradan yine görüyoruz. İsa evet bir peygamber vasfıyla hareket ediyor, Tanrı adına konuşuyor ama bir peygamberden de öte. Hani bunu başka nerede görüyoruz? Yahya'nın hayatında ve hizmetinde görüyoruz. İsa Yahya için ne diyor? O en yüce peygamber diyor. Ondan daha yüce bir peygamber yok diyor. Niye? Çünkü Yahya gelen peygamberlerin sonuncusu. Artık Rabbin yolunu hazırlamakla görevlendirilmiş bir kuldur. Ama ne diyor? Kim Yahya'dan daha alçak gönüllü ise o Yahya'dan da üstündür. Kimden söz ediyor olabilir? Aslında kendisinden söz ediyor. Nihayette İsa Mesih'ten daha alçak gönüllü biri yoktur. Ve Yahya İsa Mesih için ne dedi? Ben onun ayaklarını işte yıkamaya bile layık değilim. İşte onun çarıklarını çıkarıp ayaklarına dokunma, dokunmaya kesinlikle layık değilim diyor. O benden o kadar daha çok üstündür ki. Yani burada ne anlıyoruz? Eğer Yahya gelmiş geçmiş en üstün peygamberse Mesih ondan kat ve kat daha üstündür. Ama yine de bir peygamberlik vasfı olduğunu kesinlikle kabul etmek gerekiyor. Mesela Elçilerin İşleri üçüncü bölümde Petrus orada bir vaaz veriyor ve halkına Mesih'in kim olduğunu açıklamaya çalışıyor. Ve bunu e, anlatırken bakın ne diyor? Elçilerin İşleri üçüncü bölüm yirmi birinci ayette şöyle konuşuyor. Tanrı'nın eski çağlardan beri kutsal peygamberlerin ağzından bildirdiği gibi her şeyin yeniden düzenleneceği zamana dek İsa'nın gökte kalması gerekiyor. Musa şöyle demişti. Tanrınız Rab size kendi kardeşlerinizin arasından benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onun size söyleyeceği her sözü dinleyin. O peygamberi dinlemeyen herkes Tanrı'nın halkından koparılıp yok edilecektir. Musa'nın bir sözünden yola çıkarak burada Petrus İsa Mesih'in beklenen Mesih olduğunu kanıtlıyor. Ama beklenen Mesih'in sıfatlarından bir tanesi burada Musa'nın sözlerine bakarsak nedir? O bir peygamber. Nasıl bir peygamber? Musa'dan da üstün bir peygamber. Yani Yahudi halkına bugün bile soracak olursanız Musa'dan daha üstünü var mı? Yok derler. İşte Musa'nın kendisi ama ne dedi? Benden sonra öyle biri çıkacak ki kesinlikle onun sözüne bağlı kalmanız gerekiyor. Çünkü o Mesih'tir. Bu nerede geçiyor? Yasanın tekrarı on sekizinci bölüm. Şimdi o sırada artık Musa yaşlanmıştır. Artık ölmeye hazırlanıyor. Ve on dördüncü ayet şunu diyor. Ülkelerini alacağınız uluslar büyücülerin, falcıların öğüdüne kulak verirler ama Tanrınız Rab buna izin vermiyor. Tanrınız Rab size aranızdan kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onu dinleyin diyor. Bakın diyor, diğer halklar kimden habere getiriyorlar? Büyücüler, işte cinciler, oradan buradan işte Allah'lar, tanrılar ne diyor diye merak ediyor. Siz böyle olmayacaksınız. Siz böyle olmayacaksınız. Tanrı'nın kendisi birini gönderecek size. Aynen beni gönderdiği gibi bu kutsal yasayı da aracılığımla size aktardığı gibi Tanrı kutsal bir kul, bir peygamber aracılığıyla size seslenecektir. Ve burada bir iki şey belirtiyor. Kendi kardeşlerinizden bir peygamber. Yani başka uluslardan, başka bir kavimden değil, Yahudilerden. İşte evet, İbrani soyundan biri çıkacak. Diyor ki Horev'de toplandığınız gün Tanrınız Rab'den şunu dilemiştiniz. Bir daha ne Tanrımız Rabbin sesini duyalım ne de o büyük ateşi görelim, yoksa ölürüz.
Rab bana söyledikleri doğrudur dedi. Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek. Bakın ne diyor burada? Diyor ki evet, halk ilk benimle karşılaştığı zaman Sina Dağı'nda korktular, kaçtılar. O zaman Rab dedi ki Musa sen gel o zaman ben sana anlatayım, sen de onlara aktarırsın. Çünkü halk korkmuştur. Rabbin o gücüne, görkemine dayanamadı. Dolayısıyla Rab Musa aracılığıyla yasasını onlara aktardı. Ama tabii Rab buna üzülmüştür. Rabbin amacı, Rabbin isteği neydi? Her biriyle irtibata geçmek. Her biriyle o yakınlığı kurmak. Yani peygamber dediğimizde genellikle böyle çok kutsal, çok kusursuz, çok böyle Tanrı'ya layık birini hayal ediyoruz. Ama öyle değil. Aslında Musa olsun, öncesinde İbrahim olsun, sonrasında Davut olsun, her biri yeri geldiğinde hatalar ya da günahlar da işlemiştir. Hiçbiri kusursuz değildi aslında. Ama neydiler? Tanrı'ya gerçekten bağlıydılar. Günahları olduğunda itiraf edip tövbe ettiler, Rab'be döndüler ve Rab'be gerçekten yakın olmaya çalıştılar. O yüzden Rab onların arasından, onların aracılığıyla konuştu ve sözünü iletti. Ama ne diyor burada Rab? Diyor ki bu peygamber sizin halkınızdan çıkacaktır. Bu önemli. Hani bazı Müslüman arkadaşlarımız mesela bu sözü açıp okudukları zaman ne diyorlar? Aa işte e, Musa diyor ki benden sonra bir peygamber çıkacak. Acaba bu bizim peygamberimiz olabilir mi? Olamaz. Yani kusura bakmasınlar, olamaz. Neden olamaz? Çünkü Musa belirtiyor. Kardeşleriniz sizin aranızdan Yahudi olması şart. Ve ne diyor? Musa ayrıca diyor ki sözlerimi ondan duyacaksınız. İsa geldiğinde mesela yeni bir din getirmedi. İsa Mesih Musa'nın sözlerini yorumladı. Musa'nın öğretilerini aktardı. Tanrı'nın sözünü temsil etti. Ve ne diyor? Kendisine buyurduklarım tümünü bildirecek diyor. Ne okuduk daha önce Yuhanna'da? İsa Mesih kendi adına bir şey yapmazdı. Her zaman Tanrı'nın temsilciliğini, Tanrı'nın sözünü aktarırdı. Ve bu şekilde özüne hep sadık kalmıştır. Ve devam ediyor on dokuzuncu ayet diyor ki adıma konuşan peygamberin ilettiği sözleri dinlemeyeni ben cezalandıracağım. Ancak kendisine buyurmadığım bir sözü benim adıma söyleyene, söylemeye kalkışan ya da başka ilahlar adına konuşan peygamber öldürülecektir. Ki böyleleri olmuştur. Evet, tarih içerisinde pek çok sahtekar olmuştur. Son peygamber benim. İşte efendim ben Tanrı adına konuşurum. Ya da işte efendim ben Mesih olarak geldim yeniden diyenler olmuştur. Çok olmuştur. Ve Rab baştan beri böylelerini lanetliyor. Diyor ki böyle birileri kalkar kendi adlarına konuşurlarsa benden gelmediler, onu bilin. Çünkü benim göndereceğim kişinin profili belli. Burada ne görüyoruz? Musa belirtiyor. Bu Tanrı'nın sözünü aktaracak, Tanrı'nın sözüne Gerçekten bağlı kalacak ve Tanrı'nın karakterini yansıtacak. Aynı zamanda ne diyor? Tanrı'nın sözünden çıkmayacak. Tanrı'nın sözüne bağlı kalması şart. Yahudilerin soyundan gelmesi şart. Diğer peygamberlik sözlerine baktığımızda ne görüyoruz? İbrahim'in soyundan, İshak'ın soyundan, Yahuda'nın oymağından, Davut'un sülalesinden, yani bütün bunlar belirlenmiştir. Mesih bu aileden bekleniyordu. Nitekim Cebrail Meryem'e geldiğinde dedi ki işte sen gebe kalacaksın, bir oğul doğuracaksın. Ee, ve tabii Meryem şaşırdı ama Cebrail dedi korkma. Bu atanız Davut'a verilen söz uyarınca oldu. Çünkü Meryem'le Yusuf Davut'un sülalesindendiler. Evet, bütün bunlar bu peygamberlik sözleri uyarınca olmuştur. İşte bu yüzdendir ki mesela e, yine bir başka bölüme bakmak gerekiyor. Yeni Antlaşma'da İbraniler kitabında çok ilginç. Yine İsa'dan söz ederken orada yazar ne diyor? Üçüncü bölüm ve birinci ayet şöyle diyor. Bunun için göksel çağrıya ortak olan kutsal kardeşlerim, dikkatinizi açıkça benimsediğimiz inancın elçisi ve başkâhini İsa'ya çevirin. Bakın İsa'dan nasıl bahsediyor burada? Elçisi diyor. İsa Mesih bir elçi mi? Evet, Tanrı'nın temsilciliğini yapıyordu. Ama ne diyor? Aynı zamanda başkâhin. Kutsal alanda da Tanrı'ya e, halkın da dertlerini anlatır. Halkın da temsilciliğini yapar. Tam bir arabulucu. İkinci ayet devam ediyor. Musa Tanrı'nın bütün evinde Tanrı'ya nasıl sadık kaldıysa İsa da kendisini görevlendirene sadıktır. Evi yapan nasıl evden daha çok saygı görürse İsa da Musa'dan daha büyük yüceliğe layık sayıldı. Bak kıyaslama yapıyor. Musa önemli. O Tanrı'nın evinde bir hizmetkardı. Ama evi yapan kim? En baştan beri olan kim? En baştan beri olan İsa'dır. Ne dedi Yahya İsa için? Evet, İsa Yahya'dan sonra doğmuştur. Ama ne dedi? O benden önce vardı diyor. O ezelden beri vardı. İşte ne diyor burada? Musa evet Tanrı'nın ev halkı arasında evinde hizmet etti. İsa ise o evi yapandı. O evin sahibi. Ve devam ediyor. Musa gelecekte söylenecek sözlere tanıklık etmek için Tanrı'nın bütün evinde bir hizmetkar olarak sadık kaldı. Oysa Mesih onun evi üzerinde yetkili oğul olarak sadıktır. İşte aradaki fark bu. Buradan anlıyoruz. İsa'nın aynen Musa'nın çok önceden söylediği gibi gerçekten Musa'dan üstün olduğunu burada anlıyoruz ve görüyoruz. O zaman ne diyebiliriz? Evet, kesinlikle İsa Mesih bir peygamberdi. Ama yalnızca bir peygamber değil. Bir peygamberden çok öte. Yani bunu hayatında, sözlerinde, yaptığı mucizelerde görüyoruz. Ve en önemlisi Ölümünde ve dirilişinde görüyoruz. Şöyle ki İsa Mesih e, ölümü yendi. Ölümden dirildi ve göğe alındı. İşte o yüzdendir ki Petrus ondan Elçiler İşleri kitabından söz ettiği zaman ne diyor? O bir peygamber, Musa'nın bu sözünü yerine getiren de ve göğe alındı ve orada bizi bekliyor. Yani bütün bunları bir toparladığımızda ne anlıyoruz? İsa Mesih kesinlikle peygamber ve peygamberden de öte bir konuma sahipti. Çünkü gerçekten daha öte bir kimliğe sahip olmamış olsaydı, yani yalnızca bir peygamber olsaydı gerçekten bizim için bir umut e, sebebi olmazdı. Hani nice peygamber geldi, geçti. E, hangisi bizi kurtarabildi? Hangisi kendi kendini kurtarabildi? Yani mümkün değil. Ancak günahsız bir kimse bizi kurtarabilirdi. Hani biliyorsunuz bütün peygamberler bizim gibi insandılar. Evet, her birinin bir kusuru olmuştur. Hiçbiri mükemmel değildi. Ama İsa gerçekten kusursuz, günahsız ve mükemmel bir Tanrı'nın e, yüzünü bize tanıtmıştır. E, bu anlamda çok önemli. Hani hatırlarsınız Musa ne dedi? İşte ben Tanrı'nın sözünü size aktardığımda korkup kaçtınız. Çünkü dayanamadınız. Rab ne yaptı? Yine Yuhanna birinci bölümde okuduğumuz gibi kelam olarak Tanrı'nın o kelamı geldi, insan oldu, aramızda yaşadı. Çünkü ancak bu şekilde onunla irtibata geçebilirdik. Ancak bu şekilde her birimiz onu tanıyabiliyorduk. Yani yoksa Tanrı'nın görkemi, güzelliği ve işte o muazzam ululuğu karşısında hangimiz durabilir? Hiçbirimiz. Ama Tanrı geldi, insan oldu. Aramızda yaşadı. Öyle ki her birimiz onu tanıyabilelim. Gerçekten o frekansı yakalayabilelim. Yani yoksa öbür türlü sadece peygamberler böyle bir ayrıcalığa sahip olsalar diyebiliriz ya bu çok adil olmadı. Hani Rab neden onları seçti? Neden beni seçmedi? İşte Tanrı aslında her birimize o fırsatı tanır şimdi. Der ki her kim bana iman ederse bir peygamber kadar bana yakın olabilir. Ve gerçekten oğlum İsa Mesih aracılığıyla beni tanıyabilir. Bu çok önemli. Dediğim gibi İsa Mesih yalnızca bir peygamber olsaydı kesinlikle bizi kurtaramazdı. İsa Mesih gerçekten peygamberden öte bir kimliğe sahip olduğundan dolayı canını ortaya koyabildi. Kusursuz hayatını bir kurban olarak verebildi ve ölümden dirildiğinde bunu yalnızca kendi için değil, bütün insanlık uğruna, bütün uluslar uğruna yapmıştı. Evet, İsa Mesih bu sayede gerçekten hepimizin kurtarıcısı oldu. Bir peygamber olsaydı yalnızca bir kavimi temsil ederdi. Ama İsa Mesih Tanrı oğlu olduğu için bütün ulusları Tanrı'ya bugün temsil edebilir. Başkâhin olarak huzurunda durabilir. Evet değerli arkadaşlar, gördüğümüz gibi İsa Mesih peygamberden çok öteye sahip bir kimliğe sahiptir. Daha başka sorularınız var mutlaka. Ve ne zaman e, aklınıza böyle bir soru işareti olursa İncil'i okurken özellikle Yazın bana. Ben de fırsat buldukça sizlere yine Rabbin sözüne uygun bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Esenlik dilerim.